Merhaba arkadaşlar. Bu sefer farklı bir oyundayım. Şu kırmızı elmasla, bu oyunu bilenler var ya, elmasla şu yeni gelen etkinlikten şunu şey yapacağız. Yani oyunu bilmeyenler için gösteriyorum. Hemen. Şu Ballon d'Or. Bu etkinlikler. Şu var pardon. Böyle etkinlikler. Şunlar. Bunun işte. Tamam, öğrenirsiniz. Adı EFC. Yani FIFA 24 yazabilirsiniz, çıkar. Neyse şimdi bunları açıyorum. Abi ben hepsini istiyorum şu 105'lerin ya. Güzel bir şey çıksın sadece, yeter ya. Neyse basıyorum. Bastım. Allah. Da. Taktik ben. Taktik. Ballon d'Or'un topuna tıkladım. Haydi bismillah. Hadi güzel bir şey çıksın.
Bırakmamışsın boya kalemlerini. Okula bırak dedim lan. Boşuna taşıma.
Ananı avradını. Ananı avradını. Yuh. Çüş. Yemin ederim çüş. Nasıl çıktı bu? Lukaku. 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 <laughs> Dur aklıma bir şey geldi. Lukaku'yu. Bunu Lukaku'yu burayı versem malım yaparsam. Yani mal mıyım ben ama? Ama bunu geriye koysak, Lukaku'yu yedeğe koy. Antrenman de. Aa! Dur. Anne. Aa, ay. Bunu buraya koy. Trap. Ay! Heh. Where's my crew? Where's my blade? Always drama and I. Bunu koysam da bir bok değişmiyor. İkili santrafor vardı. Orada mı yapsam? Dur ya. Ga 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 ga. Yok ya aga. Benim iki tane Mascherano kazanmam. Çıkma geri gir, çıkma geri gir. <laughs> Geri gir. Girebiliyor musun? Allah'ın cezası ben. Abi şu Lukaku nasıl geldi bana? Ay. Lukaku Yusuf. Benim arkadaşım var. O dön lan bak.
Çıkması lazım. Uf, uf. Hadi arkadaşlar eğlenelim. Neyse bu kadar video. Hadi görüşürüz.